Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız'ın sizlerle küçükken olan fotoğrafını paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Özge Yağız e, küçükken çok kilo olmuş. E, ablası e, söylüyor. Anne büyüğünde Özge'yi diyetisyene götürürüz, e, kilo verir e, diye söylemiş. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, annesi kız kardeşiyle e, olan fotoğrafında e, çok e, tombik biri, çok güzel. Bildiğiniz gibi Özge Yağız estetiksiz güzel. Bunu küçükken de görmek olur. Onun çok güzel gözleri ve e, çok güzel bir yüzü var arkadaşlar. Özge Yağız'ın şimdi de e, güzelliği e, dillere destandır arkadaşlar. Herkes Özge Yağız'ın çok güzel göründüğünü ve çok naif, çok minnoş olduğunu söylüyorlar. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar, görüşürüz.